Telkin et beni bu aşka ya da bırak kirpiklerin parçalasın sinemi. Suyun kudretine, ekmeğin bereketine, ateşin hükmüne yemin ettim. Toprağı deşen bilge karıncalara, peygamberi gizleyen örümceğe özendim. Kanatlandım yedi iklimin üstüne güvercin gibi. Yetmedi aşka. Biraz tuzaktı gözlerimin zembilinden düşen ağrı. Bu yüzden sesim içime aktı. İrkildim hasretin sancısı yüreğimde sızlayan bir düş, sonu belirsiz bekleyişlerin iç çekişleriyle. Kudurdu işte Marmara. Dudaklarının değdiği bir çay bardağında hüznü yudumlarken ahvalim cehennem, yokluğun talan. Anla, hiç çekiyorum. Adının geçtiği her mısrada sanki dünya yıkılmış da bir tek sen kalmışsın göğüs boşluğumda. Çürüyor dilimde sana dökülen her sözcük. Yutkunamıyorum artık bu özlemi. Ah yar, çek yüreğimin pimini. Tavan arasına sıkıştırılmış köhne bir eşya gibiyim bu dünyada. Ahraz bir gülüş atıp geçiyorum. Ah bilmiyorlar içimde kopan zelzeleleri. Moloz bir aşk yığınıyım şimdi. Yar, dur gitme. Gidersen kökünden sökülmüş çınar gibi devrilirim yollara. Gündüzüm geceme karışır ve hiçbir ölüm paklamaz beni. Susmasana yar. Geceye mülteciyim sensizliğinde. Bir yanım sarp uçurum, hasretin ölüm, ah ölüm. Korkular içimde bitimsiz sanrı. Dilimde pas tutmuş isli bir şarkı. Gözlerime tüneyen zehir zemberek gidişler, yürekte mıh, beyinde vaveyla. Bir nefeslik daha kal. Sonra dökülsün boğazıma yutkunamadığım aşkın her zerresi. Sicili bozuk alfabeler türesin münzevi susuşlarımda. Sen yine de seni bana bağışla.
Yitirdim elimde avucumda kalan ne varsa senden hatıra. Seni seviyorum cümlesinden başka. Bir ömürlük daha kal. Sesinin tınısındaki o ürperiş adına. Yüreğimde kondurduğum öpüş hatırına. Ses ver feryadıma. Gitme yar, gitme. Bırakma.